Olası bir nükleer savaş hakkında korkunç araştırma. 5 milyar insan aç kalacak. ABD Ulusal Atmosferik Araştırma Merkezi tarafından yapılan bir araştırmaya göre ABD ve Rusya'nın katıldığı topyekün bir nükleer savaş 5 milyar kişiyi aç bırakabilir. Geçmişte atılan atom bombalarının acısını fazlasıyla çeken insanlık, olası bir savaş durumunda nükleer başlıkların devreye girmesinden haliyle korkuyor. Olası bir nükleer savaş durumunda dünyada neler yaşanabileceğine dair de her gün yeni araştırmalar yapılıyor. Elde edilen sonuçlar ortada sayısız faktörün olması nedeniyle her ne kadar tahmini olsa da her biri yeni bir noktaya dikkat çekiyor. Olası nükleer savaşın sonuçlarına ilişkin son araştırma ise ABD Ulusal Atmosferik Araştırma Merkezi tarafından yapıldı. Fakat bu sefer yapılan araştırma nükleer savaşın doğrudan sonuçları yerine dolaylı sonuçlarına odaklandı. Uzmanlar, dünyadaki mevcut mahsul verimleri ve balıkçılık kaynakları hakkındaki verileri kullanarak nükleer savaş durumunda gıda tedariğinde neler yaşayabileceğimize dair senaryolar paylaştı. Topyekün bir savaş 5 milyar insanı açlığa sürükleyecek. Paylaşılan sonuçlar doğal olarak pek de iç açıcı değildi. Saldırılar sonucunda meydana gelecek kayıpların yanı sıra gıda tedariğinin dünya çapında aksaması da milyonların hayatını tehlikeye sokuyordu. Örneğin Hindistan ve Pakistan gibi iki ülke arasında yaşanan gerilimin nispeten küçük bir nükleer bombardımanla sonuçlanması 5 milyon tonluk partikülün atmosfere karışmasına sebep olacak. Bu durumun sonucu ise tüm dünyanın ortalama %8 oranında daha az kalori almasına yol açacak. Sonraki yıllarda ise 225 milyona kadar insan kıtlığa yenik düşecek. ABD ve Rusya gibi devlerin de katıldığı topyekün bir savaşta ise atmosfere 150 milyon metrik tonluk kum ve toz eklenecek. Dünya aldığı kalorinin 4'te 3'ünden mahrum kalacak. Hayvan yemi stoklarını acil durum malzemelerine karıştırmak ve şu anda israf ettiklerimizi yemek bizi bir noktaya kadar taşıyabilecek. Fakat topyekün savaştan sonraki 2 yıl boyunca yeterli gıdayı elde etmek için mücadele eden 5 milyar insan yavaşça açlığa sürüklenecek. 250 nükleer patlamanın 27 milyon ton malzemeyi atmosfere kattığı bir senaryoda ise kuzey yarımküredeki yüksek enlemler hasat edilen kalorilerde %50'den fazla düşüş ve balıkçılık rezervlerinde %20 ila 30 civarında bir düşüş görecek. Ekvatora yakın ülkelerde kaloride yaşanan azlık ise %10'a kadar düşebilecek. Bazı yerlerde ise savaşın etkileri aynı seviyede hissedilmeyecek. Ekvatordaki durumdan da anlaşılabileceği üzere aslında bu durumdan dünyanın tamamı etkilenmiyor. Öyle ki uluslararası ticaretin suya düştüğü bir durumda Avustralya'daki nüfus hala kalorisinin en az yarısını bahar buğdayından elde edebilecek. Hatta nükleer savaş bu mahsulün veriminde en az düzeyde düşüşe, belki de hafif bir kazanca bile yol açabilecek. Aynı şekilde Yeni Zelanda'nın gıda arzı da pirinç gibi ekinlere bel bağlayan uluslardan çok daha küçük bir etkiyle karşı karşıya kalabilir. Uzmanlar olası bir savaş durumunda bu nedenlerden ötürü Avustralya ve Yeni Zelanda'ya yoğun bir göç olabileceğini belirtirken meydana gelebilecek sosyopolitik bir kargaşanın gıda ekonomisini doğrudan nasıl etkileyeceği elbette tahmin edilemiyor. Kağıt üstünde elde edilen sonuçlar Avustralya'nın açlık çekmeyeceğini gösterse de bu durum elbette yine insanlara bağlı olacak.